Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımda hoş bulduk hepinizi. Ortaya Karışık kanalı sizler için Sıla Türkoğlu'ndan muhteşem bir video ile geldi arkadaşlar. Veranda Alaçatı'da tatil yapan güzel oyuncumuzun yapımcısıyla olan güzel paylaşımları, Emanet dizisinin oyuncu arkadaşlarıyla paylaştığı en güzel görüntüleri sizler için yeni bir video haline getirip sunuyorum. Sette olan en güzel ve en eğlence dolu paylaşımları hazırladığım bu özel videomu beğendiyseniz Ortaya Karışık kanalımı izleyip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Yepyeni görüntülerle, yepyeni paylaşımlarla görüşmek üzere. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.